Arkadaşlar ben Can, umarım herkes iyidir. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi borsada bugün itibariyle yeni bir rally başladı. Ee, bu böyle devam edecek arkadaşlar. Gelecek hafta hangi ürünlerde, hangi kağıtlarda yükselişler gelecek, hangi seviyeleri bekliyoruz? Analizlerle beraber bakacağız arkadaşlar. Onun dışında bin dokuz yüz ons altın hedefimiz gerçekleşti. Bunun akabininde bin yüz elli gram altın seviyesine geldik arkadaşlar. Beraber ons altında bir sonraki seviye, gram altındaki bir sonraki seviye ne olacak beraber bakacağız dediğim gibi. Onun dışında BIST yüzdeki altı bin yüz hedefimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Ve dün itibariyle enflasyon, Amerika enflasyonu düşüş geldi. E, dolar tarafında arkadaşlar bir düşüş geldi. Bunun hakkında konuşacağız. Öncesinde arkadaşlar bildiğiniz gibi hesabımız e, kötü insanlar tarafından kapatıldı. E, yeni hesap açmıştık. Neredeyse bir hafta olmadan, hatta şu an beşinci gündeyiz arkadaşlar. beş yüz takipçiye tekrardan çıktık. E, tüm takip edenlere teşekkür ederim. Takip etmeyenler de T R Can Oz yazarak takip edebilir arkadaşlar. Bizi kimse pes ettiremez. Dediğim gibi isterlerse bu hesabı da kapatabilirler. Biz tam gaz hedeflerimize devam ederiz arkadaşlar. Geçen haftadan başladığımız F X hesabımızdaki bin dolarla başlayıp üç bin dolara ulaştırma hedefimizde de arkadaşlar şu an anlık olarak iki bin beş yüz dolara çok yakınız. Bugün son gün, bugün bir sürü işlem paylaşacağım videodan sonra arkadaşlar. Kaçırmamak isteyenler de bugün bana mesaj atıp katılabilir. Aynı zamanda da Twitter üzerinden de zaten işlemleri ücretsiz şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ee, en son Euro dolar işlemi açmıştık akşam saatlerinde. İşlemin sonuçlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ee, bu şekilde şimdi arkadaşlar çok önemli üç tane haber hazırladım. Piyasayı daha iyi anlamamız için bu haberlere bir e, beraber bakalım. Sonrasında da kağıt analizleri ve ons altın, gram altın analizine geçeceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi enflasyon beklentileri e, Türkiye Cumhuriyeti'nde de maalesef mevcut. yüzde seksen, bazı kaynaklara göre yüzde yüz yirmiye kadar çıkan enflasyon e, şu an itibariyle e, ülkemizde mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi e, burada arkadaşlar enflasyon beklentisindense e, bildiğiniz gibi bu veriler e, tamamıyla doğru olamay- olamayabiliyor. Yatırımcıyı etkileyecek şekilde düşük veya yüksek gösterilebiliyor arkadaşlar veriler. O yüzden biz verilere bakmayacağız. Fakat kuru beklentisi gerçekten çok önemli. Kuru beklentisinde arkadaşlar e, tüm ülkeyi, tüm ihracatçıyı, ithalatçıyı, herkesi etkilediği için kur beklentisinde arkadaşlar bir yanlış e, veri bize sunamıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, sizlere söylemiştim.
Benim beklentim yirmi altı yirmi sekiz bandı. Fakat e, Türkiye beklentisi, anket beklentisi ise yirmi üç yirmi iki bandı arası çıkmış arkadaşlar. Dediğim gibi bu bantlara yirmi üç, e, iki bin yirmi üç seviyesi içinde gelecek. E, bazı insanlar hala şu an doların düşürüleceğini, rezervlerin olduğunu vesaire konuşuyorlar. Fakat arkadaşlar şu an Türkiye e, Merkez Bankası özellikle altına yoğunlaşmış durumda. Birazdan ona da geleceğiz. Ons altın biriktiriyorlar arkadaşlar. Çünkü şu an küresel dolarlarda e, değer kaybı olduğu için doları satıp altın alıyorlar arkadaşlar. En e, az riskli yatırım şu an ons altın tarafında olduğu için çoğu Merkez Bankası şu an ons altın alıyor. O ons altın yükselişi de biraz da bundan kaynaklanıyor. Birazdan ona da geliriz arkadaşlar. E, dolarda beklentilerimiz ilk yarıdan sonra e, benim beklentim olacak bu rally'nin başlaması dolar tarafında. Hem seçim e, girecek hem yaz ayları girecek. Bildiğiniz gibi yaz ayları e, dolar için gerçekten kabus gibi aylar oluyor dolar T L için. E, rally'nin başlayacağını ben iki bin yirmi üçün ikinci yarısının başı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi küresel tarafta arkadaşlar F E D bildiğiniz gibi e, güvercin açıklamalar yaptı, e, şahin açıklamalar yaptı. Biraz karışık bir açıklama yaptı. Fakat özetlemek gerekirse e, şu an enflasyonun düşürüldüğünü fakat hala hedefin yüzde ikiye kadar düşürülmek olduğunu ve e, tavan enflasyon seviyesinin de yüzde beşe çıktığını söyledi. Yani bu şöyle daha uzun vadeye yayıyorlar arkadaşlar ve kısa vadede bu enflasyon e, düşük kalacak fakat bunu daha da ileriki zamanlarda düşürmek için daha ileriki zamanlarda faiz arttırma olacak. Şu an olmayacak arkadaşlar. Şu an zaten Powell'ın da dediğine göre iki bin yirmi üçü bir görmek istiyorlar. iki bin yirmi üçün başında enflasyon nasıl tepki veriyor? Önce e, bir iki veya üç kere bu tüfe verisini almayı bekleyecek Powell. Sonrasında da enf-, e, faiz artışlarına başlayacak arkadaşlar. Bu iki üç aydan sonra faiz artışları başladığında dolarda bir yükseliş gelecek. İşte o zaman T L'deki dolar, e, ons altının düşmesi, e, endekslerdeki aşağı doğru çöküş gelebilir arkadaşlar. Bunun da sinyalini şu an verelim. E, dediğim gibi bir sonraki faiz artışında sıfır yirmi beş, e, bir puan artış bekleniyor. Normalde sıfır elli, e, hep devam edecek gözüyle bakılıyordu. Bu, e, eğer beklentide sıfır yirmi beş gelirse arkadaşlar dolar D X'e daha da düşer. Ons altın bu sefer iki bin iki bin yüz seviyelerine gidebilir. Bunun buradan uyarısını verelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi ons altın, e, bu ara, e, iki bin yirmi ikideki rekor seviyesine geri dönmeye başlıyor. Koronada çıkan o rekor seviyeleri iki bin ve üzeri seviyeleri, e, görmeye doğru gidiyor arkadaşlar.
Benim de beklentim bu yönde olacak dediğim gibi. E, bunun nedenlerinden biri de e, Amerika tarafındaki enflasyon, dolar değer kaybı başladı. Bildiğiniz gibi nasıl doların değeri artarken ons altın düştüyse şimdi enflasyonla gelen doların değer kaybında da ons altında bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dünyadaki şu an e, en rağbet gören, en çok ticarette dönen ürün ons altındır. Bunu zaten e, merkez bankaları da çokça tercih ediyor. Şimdi arkadaşlar analizlere geçmek istiyorum. Öncesinde e, Erciyes Çelik Boru'ya başlayalım arkadaşlar. Şimdi biz e, bunun daha öncesinde Twitter üzerinden bir analizimiz olmuştu arkadaşlar Erciyes tarafında ve ben paylaştıktan sonra yüzde yirmilere kadar bir e, kar göstermişti bize. Sonrasında tabii ki de düşüş geldi. Borsadaki düşüşe bağlı olarak arkadaşlar burada gördüğünüz seviyeden itibaren burada bir iğne bıraktı gördüğünüz gibi. Bu iğne bırakma hareketlerini biz arkadaşlar öğrencilerime her zaman söylüyorum. Bu iğne e, aslında bir satış e, aldatmacasıdır. Burada arkadaşlar iğneyi saldırtırlar. Buradan da satış girenler e, burada kalır hep ve buradan yukarı sürülür arkadaşlar bu grafik. Bu şu an çoğu kağıtta bu grafik bu şekilde dediğim gibi. Burada da zaten alış fitili yakıldı. Bugün olmaz, haftaya pazartesi e, ben beş bin iki yüz beş bin üç yüz seviyelerine bir atak beklerim. Bunun da hisse değeri arkadaşlar e, Erciyes'te yüzde elli yediye kadar, yüzde altmışa, yüz altmışa kadar gelebilir. Bunu bilgisini verelim. Benim iki bin yirmi üç içerisindeki hedefim iki yüz elli seviyesidir arkadaşlar. Bunu zaten analizlerini bir önceki sayfamda, yani kapatılan sayfamda göstermiştim. Tekrar o e, analizlerin hepsini teker teker e, paylaşmayı düşünüyorum zaten. Geride kalmasın arkadaşlar. iki yüz elli seviyesini bekliyorum dediğim gibi e, ikinci yarısı, iki bin yirmi üçün ikinci yarısı bu atak sertleşebilir. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Erciyes de bu şekilde. Şimdi Korsa'ya bakmak istiyorum. Korsa da benim e, favori kağıtlarımdandır arkadaşlar. Korsa'da da çok e, güçlü bir şelale geldi gördüğünüz gibi. Yine aynı iğne hareketi burada geldi arkadaşlar. Bu iğne hareketi geldiğinde e, bir sonraki hareketin ben yükseliş olacağını öğrencilerime zaten her seferinde söylüyorum. E, burada da arkadaşlar e, tekrar seksen seviyelerine dönen bir Korsa var. Benim beklentim ama dediğim gibi haftaya pazartesiden itibaren çok güzel bir rally başlangıcı tekrar bekliyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu an e, Türkiye'de yüzde seksen belki yüzde yüz yirmiye kadar dayanan fiyatlarda iki üç kat oynayan bir enflasyon, bir para değer kaybı var arkadaşlar. E, bunun da bizim borsamıza getirdiği T L cinsinden çok ucuza, e, çok ucuz halde kalmasından dolayı arkadaşlar borsanın, e, çok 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 çakılma ihtimali maalesef ki yok. Bu borsa hatta iki bin yirmi üç yılında daha da artmalı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi borsa şu an iki katı yaptı yapmadı. E, üç bin seviyelerinden alanlar için. Ama, e, şu an bir evin, bir arabanın fiyatı neredeyse beş kat, altı kat, e, fazla şekilde değişti arkadaşlar. Ev olmasa da araba hatta yedi sekiz katlara çıkacak şekilde fiyat değişimine uğradı. Borsanın da yedi sekiz olmasa da en az bir üç katını bir tamamlaması, tamamlaması gerektiğini ben düşünüyorum. Ee, Korsa'da bu şekilde arkadaşlar hedefimiz yüz on sekiz seviyesi. Bunu da sayfada paylaştım dediğim gibi. Ne kadar aşağıdan girilirse arkadaşlar o kadar, e, kazançlı olacaktır bu kağıtlar için de bunu da belirteyim. E, ben kendi portföyümde bu paylaştığım analizlerin hepsini aşağıdan bir ekleme yapacağım arkadaşlar. Bunun da bilgisini buradan geçeyim. Şimdi arkadaşlar Borsa İstanbul tarafında çok önemli bir analiz yapmıştık. Geçen video dediğim gibi benim, e, taban seviyem dört bin yedi yüz yetmiş beşti ve bu seviyeler civarında bir önce, e, gördüğünüz gibi şelale geldi. Sonrasında da yukarı alım gelir gibi oldu fakat iğneyi bıraktı. İğneyi de arkadaşlar bu grafiği asla değiştirmem bilirsiniz. dört bin altı yüz seviyesi yani yükselişteki, e, direncine kadar bir iğne bıraktı. Bu iğneden de ben geri dönüşle arkadaşlar önce beş bin altmış seviyesini aşmasıyla sonraki hedefim gelecek hafta verdiğim hedef olan, e, beş bin iki yüz beş bin üç yüz bandına doğru yukarı çıkacağını düşünüyorum. Sonraki seviyesi ise beş bin yedi yüz olacaktır. beş bin yedi yüzü de çıkarsa arkadaşlar altı bine kadar, e, bunun yolu var. Bu da üçüncü rally olarak, e, adlandırılabilir arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. E, gelecek hafta çok önemli. Dediğim gibi pazartesi açılış kapanış fiyatları çok önemli. Fakat benim beklentim haftaya bu seviyelerin gelmesi olacak. Peki arkadaşlar ons altında bin dokuz yüz seviyesini biz daha, e, burada gördüğünüz, e, bin sekiz yüz elli beşlerde söylemiştik. Hatta şurada bin sekiz yüz on seviyelerinden de söylemiştik arkadaşlar. Yukarı bir kırılım gelecek. Çünkü gördüğünüz gibi burada, e, tekniğini anlatmak gerekirse dip formasyonu gelmiş ve dip formasyonu geldiğinde bu çanağın ta en yukarıdaki seviyesine kadar belki kapatma gelecek demektir. Bu seviyede şöyle gösterecek olursak hemen şöyle çizelim arkadaşlar. Bu seviyede arkadaşlar bin dokuz yüz seksen seviyesi neredeyse. Yani bu seviyeye kadar ben çıkışını bekliyorum. Ee, bu da zaten haftaya kalır artık. Ee, bu hafta zaten E, neredeyse altmış puanlık bir hareketini yaptı ons altın. Haftaya arkadaşlar bir elli altmış puan hareket daha gelmesi benim beklentim dahilinde olur. E, düşüşler arkadaşlar, düşüşler için ben on yirmi puandan fazla düşüş beklemem. Yani burada gördüğünüz kırmızı bar gibi gelir. elli üçten e, otuz üçe düşmüş. yirmi puan bir düşüş olmuş. E, benim de beklentim on beş puan, e, yirmi puan arası olabilir maksimum düşüşlerde. Fakat bunlar da bir alış fırsatı olarak e, bilgimizde bulunsun arkadaşlar. Peki bunun gram altın yansıması ne olur? Gram altında arkadaşlar tam çizdiğim grafikler üzerinden ilerlemeye devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi gram altında dediğim gibi ons altında gelecek ileriki patlamalar da artık daha da şiddetli şekilde artacağını düşünüyorum gram altın tarafının. Özellikle bin iki yüz seviyesinin üstüne attığında arkadaşlar ben hızlı şekilde bin üç yüz bin dört yüz göreceğimizi düşünüyorum. Gram altında da artık zaten rally başlamış durumda. Ee, bu saatten sonra satışlar arkadaşlar, e, yirmi T L gelir. Sonrasında otuz T L geri alım olarak bize geri döner. E, çünkü arkadaşlar zaten dediğim gibi makaslar çok yüksek olduğu için, e, tek işlem yapabileceğiniz alan bu yirmi otuz T L'lik aralık oluyor. E, gram altında da bu şekilde arkadaşlar. Videomuzda ben daha çok borsaya ağırlık vermek istedim. Çünkü borsada gerçekten çok güzel bir fırsat gördüm arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayalım. Bu benim için çok önemlidir. Aynı zamanda arkadaşlar izlenme ne kadar çok güzel bir sayı, e, görsek de videolarımızı beğenseniz de aboneyi hala göremiyorum arkadaşlar. Bir abone olursak da çok, e, sevinirim. Tekrar bunu da belirteyim. Herkese görüşmek üzere bir sonraki video. E, sağlıcakla kalın.